Kripto Para Dünyası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi vermeden kripto paralar bugün sizler için değerlendireceğim. Bitcoin'de dün sizlere söylemiş olduğum bazı destek bölgeleri vardı ve uzun süredir sizlere söylediğim gibi o bölgelerde BTC'de alım emirlerimin olduğundan bahsetmiştim ve bölgeler mükemmel bir şekilde çalıştı ve alım emirlerim gerçekleşti. Burada özellikle de Wyckoff stratejisi açısından da değerlendirdiğimiz zaman burada kesinlikle sizleri terimlere boğmak istemiyorum. Çok basit şekilde anlatacağım. Görmüş olduğumuz gibi bir dağıtım şeması vardı. Bunu en basit şekliyle sizlere anlatmaya çalıştım. Özellikle de dağıtım şemasının içerisinde bulunduğu range bölgesinin orta bölgeleri mükemmel bir şekilde çalıştığı için bunu değerlendirmek gerekliliğini düşündüğüm ve görmüş olduğunuz gibi şu an için hala çalışıyor. Bu gayet güzel. Eğer gerçekten bu Wyckoff teorisi çalışacaksa arkadaşlar ve bu strateji, bu dağıtım şeması tabii ki noktasal bir şekilde çalışmak zorunda değil. Öncelikle bunu belirteyim. Akabinde yeni zirveler önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki süreçte bizi bekliyor olacak. Bu uzun süreç içeren bir durum arkadaşlar. Öncelikle bunu belirteyim. Çünkü görmüş olduğumuz gibi grafik haftalık bir grafik. Şimdi hemen bunu bırakıp özellikle de Tether paritesine gelmek istiyorum. Şimdi Tether paritesinde özellikle de günlük bazda bir order block'tan bahsetmiştim sizlere. Ve bu order block bölgesine tam olarak geldi. Bölge test edildi. Ve buradaki kademeli alış emirlerim çalıştı. Bu saatten sonra neler yapılabilir özellikle de Bitcoin açısından değerlendirilecekse. Eğer gerçekten 29.781 karesi ki burası gerçekten mükemmel, noktasal bir şekilde çalıştı. Benim için çok önemliydi. 36.500 kırıldıktan sonra zaten hedef bölgesi burasıydı ve burası da gayet başarılı bir şekilde çalıştı. Bu alan aşağı kırılmadığı sürece haftalıkta kırılmaması çok önemli. Artık bu bölgelerden sonra bir konsolidasyon veya fake tekrardan aşağı yönlü bir iğneleme olabilir. Çünkü bu iğneleme hareketi de arkadaşlar şurada görmüş olduğumuz likiditeyi almak için gerçekleştirilebilir. Şu an için bunu bilmiyoruz ama böyle bir ihtimalin hala var olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. Tabii ki bunun için de dünya piyasalarında var olan tedirginliğin devam etmesi gerekiyor. Burada özellikle de Nasdaq cephesinde, Dow Jones, S&P 500 cephesine baktığımız zaman da çok önemli kırılımlar gelmişti. Şu an için retestler yapılıyor ve piyasanın bunlara vermiş olduğu tepkiler söz konusu. Ama BTC'nin gerçekten bu bölgelerden verdiği tepki önemliydi.
Çünkü dün itibariyle dünkü geri çekilmeler sonrasında aldığım maillerde şunu gördüm. Hocam artık Bitcoin 10.000 dolarlara gider, 5.000 dolarlara gider, artık bitmiştir diye. Arkadaşlar tekniksel veriler ışığında baktığımız zaman bu hareketler gayet normal hareketler. 3000 dolarlardan 70.000 dolarlara gelmiş bir enstrümandan bahsediyoruz ve şu an için 30.000 dolarlarda. Hala doğru yerde girmiş ve bekleyen insanlar için gereğinden fazla karlı durumda. Bunu unutmamamız gerekiyor. Ve bu tarz birçok altcoin hala çok fazla gerçekten karlılıklarını sürdürüyorlar. Burada önemli olan şey doğru yerde işlem açıp açmamanız ve doğru bir yatırım stratejisi belirleyip belirleyememeniz arkadaşlar. Buradaki en kilit nokta bu. Şimdi BTC'de bu bölgelere dikkat ederken sizlere özellikle de USDT dominansta bazı şeyler göstermek istiyorum. Çünkü USDT dominans daha önce kırmış olduğu zirve bölgesini kırdı ve retest gerçekleştiriyor. Şimdi eğer bu bir boğa tuzağı olarak çalışacaksa arkadaşlar gerçekten Bitcoin'de o bölgelerden sonra mükemmel bir şekilde hareketlilikler gerçekleşebilir. Öncelikle bunu görmemiz gerekiyor. Şu an için bir retest gerçekleşiyor. Yeşil alan üzerinde kaldığı sürece tehlike devam eder. Bunu net bir şekilde söyleyeyim sizlere. Ve biz günlük kapanışı eğer yeşil bölge altında gerçekleştirir, bundan sonra aşağı yönlü bir baskılanma görebilirsek bu bizler için harika olur. Şimdi büyük fotoğrafa gelmek istiyorum özellikle de Tether dominansı açısından. Çünkü Bitcoin incelerken bizler için çok önemli veridir. Bakın arkadaşlar 5.26 yüzdelik dilimde aylık bazda bir direnç açılmış. Şu an için aylık bazda bu bölge geçilmeye çalışılıyor ama benim için bu bölge net bir şekilde geçilmeden her şey bitmiş sayılmaz. Bölge geçilse bile retest için tekrar alana gelebilme ihtimali olduğu için bu altcoin'lerde ve kripto paralarda tekrardan yeni toparlanmaların olabilme ihtimalini bizlere gösterir. Bu birincisi ve en önemli olan özelliklerden birisi. BTC cephesine aylık bazda geleceğim çünkü ben büyük fotoğrafları her zaman severim. Bitcoin cephesinde de bakın burada kullandığım hareketli ortalama vardı. Hareketli ortalamanın kırıldığı bölge 34.300 bölgesiydi ve biz nerelere kadar geldik arkadaşlar? 29.000 lira. Bu bölgelere de geldikten sonra aylık kapanış sonrasında bölge altında kırılım gelse bile aylık kapanış sonrasında retest yapma ihtimali neticesinde önümüzdeki dönemlerde %15'lik 20'lik tekrardan bir toparlanma hareketlerinin gelebilme ihtimali var. Ve gerçekten tekrar alan üzerine atarsak bu yeniden Wyckoff teorisinde çalışabilme ihtimalini bizlere gösterir ve yeni zirvelere doğru yol almaya başlarız. Bitcoin bana göre kritik hamlesini yapmıştır. Bu saatten sonra haftalık bazda 29.000 bölgesi üzerinde olup olmayacağını takip etmemiz gerekiyor ve bana göre gerçekten çok ama çok kilit bir bölgedeyiz. Ve Bitcoin bu hamlesinden sonra altcoin'ler zaten yeterince ezilmişti. %80'ler, %90'lar, %96'lara varan geri çekilmeler söz konusu. Özellikle en son görmüş oldukları zirve bölgelerinden bugüne kadarki hareketliklerini değerlendirdiğimiz zaman.
Ve bunun neticesinde de Bitcoin'in arkadaşlar yükselmesi gerekmiyor. Sadece haftalık bazda belli bir range içerisinde bir konsolidasyon yaşaması altcoin'lerde önümüzdeki süreçte en az 2x'ler, 1x'ler, bazı coin'lerde 3x'ler görebilme ihtimalimizi bizlere gösterir. Bunlar için zaten çok fazla hareket yapmaları da gerekmiyor. Sadece bugünkü hareketlerine baktığımız zaman bile %20'lere varan hareketlilikler söz konusu. Bazı coinler %50'leri, %60'ları iğnelediler arkadaşlar hareketlilikler açısından. Bu da bu piyasada bizlere neyi gösteriyor arkadaşlar? Bu piyasada nasıl kaybediyorsanız kaybettiklerinizle doğru yerde işlem açtığınız zaman sadece dakikalar içerisinde geri alabilme ihtimalinizin olduğunu da gösteriyor. Bu yüzden her zaman nakitte kalmak önemlidir. Her zaman belli oranlarda nakitte kalmak çok önemlidir. Bunu özellikle belirtiyorum sizlere. Doğru strateji stop kullanmak önemlidir. Uzun vade yatırım yapıyorsanız da kesinlikle kademeli alım yapmanız şart diye düşünüyorum. BTC'de tekrardan günlük baza geldiğim zaman arkadaşlar destek ve dirençleri açalım. Burada 29.781 bölgesi çok kilit bir bölgedir. Gerçekten burada özellikle de alıcıların işleme girmeleriyle beraber tekrardan bir yukarı yönlü hareketlilik gerçekleşti. 29.700 bölgesi günlük ve haftalık bazda kırılıp teyit edilmediği sürece bir problem teşkil etmez. Bu bölgelerde gelgitler yaşaması gayet doğaldır. Bu bölgelerden sonra tekrardan bir 36.000 hamlesi yapabilme ihtimali söz konusu. Ama dediğim gibi bunun için de dünya piyasalarını yakın bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Nasdaq'ta geri çekilmeler olsa da şu an için tepki alımları var. Dow Jones'ta, S&P 500'de bunlar bizler için kısa vade. Tekrar söylüyorum, kısa vade olumlu gelişmeler. Yarın özellikle de ABD enflasyon verileri gelecek. Eğer biraz beklentiler dışında olursa bu hem ABD borsalarında yeniden bir toparlanma emaresi getirebilir ve aynı zamanda altcoin'lerde de tekrardan bir yükseliş görebilme ihtimalini bizlere gösterir. Şimdi burada özellikle de bazı altcoin'lere hemen gelmek istiyorum. Özellikle de sizlerden gelen mailler açısından bazı altcoin'leri değerlendirmek istiyorum. Şimdi solla başlayalım. Galaya geldik ama sola gelelim. Arkadaşlar solda gerçekten önemli geri çekilmeler yaşanmıştı. Şu yeşil kutuya kadar geri çekilmesini bekliyordum ama ondan önce solda bir geri çekilme yaşandı. Sol bu görmüş olduğumuz alanı kırdıktan sonra tekrardan bir 92 bölgesi ziyareti yapabilir. Bu yüzden eğer sol takip edilecekse kademeli bir şekilde takip edilmesi gerekiyor. Şu an için 71-67 gerçekten kritik bir nokta. Bunu hemen kırmızı yapalım. Eğer sol takip ediyorsanız bu alanın geçilmesini beklemeniz önemli. Alan kırılırsa stoplu bir şekilde istiyorsanız sizler de takip edebilirsiniz. BTC'nin ani geri çekilip iğneleme yapabilme ihtimaline karşında solda yeşil bölgede yoğun bir şekilde alıcıların olduğunu da sizlere hatırlatmak isterim. Etherium cephesine gelelim arkadaşlar. Günlük bazda Ethereum'da gerçekten görmüş olduğumuz mavi destek daha önce de çok denenmişti. BTC'de nasıl önemliyse 29.000 bölgeleri, burada da 2242 bölgesi, yani şu görmüş olduğumuz alanlar gerçekten önemli destekler. Ama kırmızı bölge kısa vadede geçilmesi gereken önemli noktalardan birisi. Eğer bu bölgeyi geçmeyi başarabilirse o zaman Etherium açısından da yeniden toparlanmalar yaşayabilir.
Etherium cephesinden sonra Fantom'a gelmek istiyorum. Fantom'da da order block bölgesine doğru bir bekleyiş ve yükselen trend, özellikle de test etme olasılığını düşünmüştüm ama bu bölgelere kadar gelmedi. Turuncu alandan gerçekten önemli bir şekilde döndü. Burada benim için önemli olan noktalardan birisi 0.63 bölgesinin geçilmesi ve bu bölgelerden de alım gerçekleştirecekseniz 0.53 bölgesi altındaki kapanışlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu alanlar eğer kırılmazsa yukarı yönlü yeniden hamle gerçekleştirme ihtimali söz konusu olabilir. Alice bu yıl önemli hareketler beklediğim ama gerçekten çok sert düşüşler gerçekleştiren coinler listesinde hala istenilen düzeyde hiçbir hareketi gerçekleştirmemiş coinlerden birisi. Bunu da net bir şekilde belirtmek gerekiyor. Daha önce görmüş olduğu dip bölgesinden önce şu alanlarda bir dip yapmıştı ve burada bir konsolidasyon süreci vardı. Ve gerçekten tam bu bölgeden bir dönüş söz konusu olabilir. Bu yüzden dikkatli takip edilmesi önemlidir diye düşünüyorum. Ve burada çizgisel grafiğe geldiğim zaman arkadaşlar hemen şurada net bir şekilde şunu belirtmek istiyorum sizlere. Kırmızı nokta burası. Çünkü iğnelemeleri baz almak istemediğim için özellikle de çizgisel grafiğe geçmek istedim. Burada iğnelemeleri baz almak istemediğim için bunu yaptım. Bunu tekrar belirteyim anlayabilmeniz açısından ve gerçekten hareketin de tam olarak buradan döndüğünü görüyoruz. Yani tekniksel veriler çalışmayan diyen arkadaşlar için gerçekten güzel örneklerden birisi olduğunu düşünüyorum. Burada 3.54 bölgesi önemli bir destek bölgesidir. Bu alan altına gitmediği sürece yukarı yönlü yeni hamleler gerçekleştirebilme ihtimali söz konusu. Daha kısa zaman altlarına baktığım zaman da 4.30 bölgesinin kilit bölge olduğunu düşünebiliriz. Çünkü burada bir düşen trend açısından değerlendirme yapılacaksa hem düşen trendin kırılabilmesi için hem kullandığım indikatörün de kırılabilmesi için ve yatay direnç bölgesinde kırılabilmesi için bu bölgenin altın bölge olduğunu görüyoruz. Alan geçilirse sizler de yukarı yönlü takipte bulunabilirsiniz. Buradan Algo'ya geçmek istiyorum. Algo özellikle de bizim son dönemde short işlem için kullandığımız coinlerden biriydi. Çünkü gerçekten bir boğa tuzağı vardı. Algo şu görmüş olduğumuz alanlarda özellikle de kripto paralar ilk tepki aldığında YouTube'da paylaştığım bir coin ve %23'lere varan bir yükseliş gerçekleştirdi. O süreçte gerçekten güzeldi. Sonra özellikle de Binance'deki arkadaşlar için bir short işlem için denenebilirdi ve bunu 30 dakikalıkta yakalamıştım aslında. Gerçekten de mükemmel bir şekilde çalıştı. İlk hedefimiz zaten bu bölgelerde %11 ama görmüş olduğunuz gibi kırmızı alanda kırılıp retest yaptıktan sonra düşüş %27'lere varan bir short'u da buradan gerçekten mükemmel bir şekilde yakalamış olduk. Algo'da 0.56 bölgesi önemli bir destek alanı. Çünkü daha önce de bu bölgelerde önemli bir destek açılmıştı. Şu an için tekrardan destek olarak çalışıyor. Bu alan kırılmazsa tekrardan kendisini toparlayabilme ihtimali söz konusu olabilir. Ama bu süreçte biraz zayıf kaldı özellikle de toparlanma açısından baktığımız zaman. Burada özellikle de 0.56 bölgesine dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bu bölge altına gitmezse tekrardan buradan toparlanma ihtimali söz konusu olabilir.
AVAX bu süreçte yine yakın takip etmiş olduğumuz teknoloji açısından önemli coinlerden birisi. Her zaman yakın takip edilmesi gereken coinlerden birisi bana göre. AVAX'ta özellikle de şöyle bir değerlendirme yapacaksak arkadaşlar, bakın buradaki likidite tamamen alınmış durumda. Akabinde tekrardan bir geri çekilme ve bu geri çekilmeden sonra bir toparlanma yaşanıyor. Kısa vadeye baktığımız zaman arkadaşlar özellikle de algo açısından buradaki mavi alanın ve 50 psikolojik bölgesinin geçilmesi bana göre önemli. Eğer AVAX'da 50 psikolojik bölgesi geçilirse arkadaşlar sizler de o bölgelerden sonra takipte bulunabilirsiniz. Uni'ye gelmek istiyorum. Uzun zamandır paylaşmıyorum ama bana göre çok önemli bir yerden önemli bir dönüş yapma ihtimali söz konusu olabilen coinlerden birisi. Çünkü gerçekten çok önemli düşüşler gerçekleştirmişti. Eğer Uni'de bu görmüş olduğumuz setup çalışacaksa arkadaşlar, Uni'de gerçekten özellikle de düşen trend 12.12 bölgesinde kırılırsa burası zirve bölgesi hedef olur ki bu da %700'lere varan bir hareketlilik getirir. Tabii şu an için bunu beklemek ne kadar doğru bunu bilmiyorum ama takip etmeye değer. Bunun için de yapılması gereken şey ne arkadaşlar? Yeşil bölge yani 5.90 bölgesi. 5.5 bölgelerini de alabilirsiniz. Oralar biraz daha çünkü iğnelemelerden kurtulmak için bu bölgelere dikkat edilebilir. 5.5 bölgesi altı kapanışlar stop olmak kaydıyla istiyorsanız buradan Uni'yi takip edebilirsiniz. Çünkü ilk hedeflerinden birisi bu bölge olacaktır. Eğer gerçekten kademeli bir şekilde toparlanacaksa. O bölgelere geldikten sonra da bir kırılım gelirse özellikle de günlük bazda o zaman Uni'de gerçekten bazı şeyler değişmeye başlar diye düşünüyorum. Çünkü düşen bir kama, onun dışında bir sürü formasyon var iç içe geçmiş. Bu yüzden yeşil alandan tam bir dönüş ihtimali söz konusu olabilir. Yakından takip edebilirsiniz. Komp'a geleyim. Komp bu süreçte gerçekten en çok ezilen coinlerden birisiydi. Dip bölgesini gördü. İkili dip yaptı arkadaşlar ve şu an için buradan toparlanmaya çalışıyor. Burada özellikle de komp takip edilecekse daha kısa zaman aralığına geldiğimiz zaman düşen trend açısından eğer bir değerlendirme yapılacaksa hemen ona bir bakalım sizler için. Şu görmüş olduğumuz alanda bir düşen trend var. Bunun dışında bu bölgelerle şu bölgeyi birleştirirsek bir düşen trend ama onu pek kayda almak istemiyorum. Burada da özellikle şurası neresiymiş arkadaşlar? Hemen bunu kırmızı yapalım sizler için. Bu alanda özellikle de daha önce şu görmüş olduğumuz bölgede bir konsolidasyon yaşanmış. Alan boşaltıldıktan sonra zaten sert düşmüş. Bu da bu bölgenin önemli bir bölge olduğunu ve 100 psikolojik bölgesi açısından da önemli olduğunu bizlere gösteriyor. Bu alana doğru bir hareket gerçekleştirebilir. Bu alan geçilirse dikkatli bir şekilde istiyorsanız sizler de takipte bulunabilirsiniz. TLM'ye gelmek istiyorum. TLM'de de arkadaşlar haftalık bazda dip bölgelerinin çok daha aşağısına gelmiş bir hareketlilik söz konusu ve istenilen seviyede hareketlerini hala görmediğimiz coinlerden birisi.
Bu süreçte yakın takip ettiğim coinlerden birisi yeşil bölgeye bayrak koymuştum. Dün katıldaki arkadaşlara özellikle paylaştım. Binance'deki arkadaşlara risk açısından kademeli bir şekilde toparlanabilir diye. Ve bu bölgelerden sonra görmüş olduğumuz gibi bir toparlanma söz konusu. Daha kısa vadeye geldiğimiz zaman arkadaşlar normal şartlarda günlükte yeşil alanın kırıldığını görüyoruz. Benim için önemli bir alandı. Şu an için tekrardan üstünde kalma çabası gösteriyor. Eğer yeşil alan üstünde kalabilirse tekrardan kendisini yukarı alanlara atabilir. Ben özellikle de uzun vade elimde tutacağım için, çünkü Alice, TLM, RIF gibi coinlerde bu yıl özellikle bir toparlanma yaşanacaksa ekstra hareketler beklediğim ama hiçbir şekilde şu ana kadar beklentilerimi gerçekleştirememiş coinler. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani düşüşlerde bile güçlü duramıyorlar. Bu gerçekten üzücü. Ama tabii bu beklentidir. Kesinlikle ifade etmez ama ben takip etmeye devam edeceğim. Diğer coinlerde olduğu gibi. Eğer bu bölgelerden bir toparlanma yaşanabilirse hızlı bir toparlanma görebilme ihtimali belki olabilir. Bunu da sizlerle birlikte takip edeceğiz. SHIB yine gerçekten çok büyük düşüşler gerçekleştirdi. Ve şu görmüş olduğunuz bölgedeki likiditeleri tamamen aldı. Ve gerçekten önemli bir bölgeden döndü. Ben en azından SHIB'deki geri çekilmede şu alanlara kadar gelmesini bekliyordum ama bu bölgenin tam üstünde kaldı. Yani iğneleme açısından içine bile girmedi. Bu bölgelerde alış emirlerim vardı ama maalesef onlar çalışmayınca ben de üstten bir miktar alım gerçekleştirdim. Çünkü geri çekilmelerde özellikle de SHIB'i yakın takip ediyorum ben. Çünkü toparlanma açısından diğer coinlere göre bazen daha sert hareketler gerçekleştirebiliyor. Bunu daha önce de gördük. Bakın buradaki geri çekilmelerde tekrardan tek bir mumda günlük bazda %35'lere varan bir toparlanma ve bugünkü günlük bazdaki toparlanmasına baktığımız zaman da %34, bu gerçekten harika bir toparlanma. Bunları da belirtmek istedim sizlere. Bu yüzden SHIB bu bölgelerden tepki alabilir. Burada özellikle de 1553 bölgesi üzerinde kalabilirse yukarı yönlü hareket devam edebilir. 1824 bölgesi de kilit direnç bölgesidir. Bu alan kırılırsa SHIB'de yeniden güzel hareketlilikler bizi bekliyor olabilir diye düşünüyorum. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyor. Saygılar sunuyorum.